Bu yeşillik görünüyor da altı hep çöplük.
Burası yani Seslikaya köyün alt mahallesi, e, Fırtına Vadisi'nin ikinci kolu, en büyük ikinci koludur ve temiz suyuyla tanınan bir yer. Taş ocağına verildikten sonra, zaten taş ocağına verildikten sonra bu yol genişledi. Aşağıyla bağlantı kurulunca buradan direkt geçilebiliyor. Bu yoldan e, Hemşin yoluna kavuşturuldu. Buradan geçerken rahatlıkla bırakılabiliyor. E, maalesef ki belki de bizim köylüler veya civar köylerinden, tabii bura, buradan yukarılardaki köylerden, bizim köylerden de atan var yani, mahallemizden de atabilirler yani. Ya inşaat malzemeleri daha çok inşaat artıkları, yıkıklar, her türlü çöp, işte çocuk bezini de bulabilirsin. Bak şurada görüyoruz. İnşaattan artık çimento da şey yapılmış, buzdolabını almış, çamaşır makinesini almış, naylonlar, atıklar işte görünüyor. Bunun on mislisini düşünün yani. Ha, derede evet alabalık vardı, burası meşhurdu. Yani bu Fırtına Vadisi'nin sağ e, bu kolu zaten büyük alabalık, kırmızı benekli alabalık sadece ve sadece Fırtına Vadisi'nde değil, Fırtına Vadisi'nin bu kolunda üremeye gelirdi. Maalesef şu anda bir saat dolaşsanız bir tane tutamazsınız. Kırmızı benekli alabalık yok.